Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün New Stars Manager oynayacağız. Arkadaşlar bugün birazcık hastayım, o yüzden sesim kötü çıkabilir. Şimdi Arif Bakan kariyere devam edelim. Ya da durun arkadaşlar. Durun ya da. Nasıl çıkacağız? Buraya basıyorum. Bekleyin bakalım. Nasıl çıkacağız? Şöyle yapalım. Neyse bir maç yapalım da. Ya bir susun zaten. Şuna bak. Bizim kadro şimdi bok. Tövbe estağfurullah. Ama hiç kimse istemiyor. 3 tane Naci sen öleceksin. Naci'ye basalım. Şimdi Buruk'a basalım bir tane daha. Tamam. Ya bu DRG kartı yok. Yani DRG'ne içeceği. Evet, Ümraniye karşısında. Bu ne lan? Hayır hadi. Erkin Nalcı özel falan filan. Evet, yazılardan okuyabilirsiniz. Ümraniye kontrolüne geçiyor. Dikkat ama Erkin uy uçarak tuttu. Hadi. Şimdi bize geldi. Şöyle pas. Okey. Git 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 git. Bravo. İptal. Ya neresi offside?
Ah, hadi tuttu. Bravo. Bravo, atacak bu golü. Yapacak mı? İptal lan. Lan Batur boş kaleye de atamadın. Aferin lan Batur. Batur. Top ağlara gidiyor. Yandan da kedimi kovalamıyor ve İmran'ı gelir ama Gürsel topu uzaklaştırıyor. İmran ceza sahasına şimdi bir orta açıyor. Bak bak bak, bir şuttu kaleye. Yalman seni çıkaralım artık değil mi? Tamam çıkaralım. Şimdi bu Celal girsin. Oğlum zaten bizim ya şu yedekleri ki şu şeyleri çıkarsaydık keşke. Kılıç. Şuradaki kılıç. Bak şuradaki kılıç. Buradaki bu. Oğlum kadrolara bak. Neyse devam. Aferin Celal. O bu ne? Hadi arkadaşlar. 100 abone yaptınız. 110 istiyorum ben. Pas versek. Olsaydı o zaman şöyle geriye. Uzun pas mükemmel. Ya neresi offside? Batur Allah belanı. Ne oldu? Gitar iyi olmuş. Hadi. Tamam. Nevstar takımında oyuncu değişikliği. Egemen yerde kalanı çamurlu zeminde ayağa kaldı. Adadı. Bana ne? Akbay da yoruldu. Maç bitiyor. Aferin lan erkek. 1-0. Ana bu kupa. Çelişki ne? Öbür videoda bu gelecek. Devil Star Manager gelecek. Orada değişik bir şey yapacağım.
Taraftarlara uygulayalım. Maç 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 maç. Akçatepe saçına ne yapmışım? Akcatepe neredesin? Akcatepe. Oğlum Akcatepe kadroda oynamıyor. Akcatepe. Gerizekalı. Tamam oldu. Evet, ben de onu yapacağım. Ya Mr. Bean başlamış. Görmezden gel hadi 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 hadi. Tamam beyaz. Evet.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Anasını.
Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor.
73 sandım arkadaşlar, pardon.
Mehmet de 2,5 litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor. Mehmet de kapağın altındaki kodla 1 litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor. Ayşe 1 GB internet kazanıyor ve numarası
Şuna bak. Beyaz giyince bir değişik oluyor. Ne? Anladı bir spor. Aktuna şimdi sen böyle bir uzun uzun ara pas. Güzeldi de. Kay. Lan nereye kayıyor? Tamam kılıç sen öyle uzun oynadın, bravo. Geç geç. Aha. Pas. Ya neresi offside? Akbay senin ben. Kılıç sen dayanamazsın. Doğru diyor. Hadi kaleci havaya girsin. Havayı kaleci lan. Havayı. Ben şaka yaptım.
Şimdi. Lan hay ben senin. Oyna oyna, bu maçı yenmemiz lazım. Yalmaz sen öldün direkt. Niye ses çıkmıyor lan? Eksi öldü. 10 kişi mi oynuyoruz? Ah be Akçatepe. Şöyle lan geri zekalı. Abi. Abi 10 kişi oynuyoruz. 10 kişi oynayacağız. Hayır bitti ya. Bitmedi lan. Tam beraberliği getirmemiz lazım. Kayalım. Ben gol senesi zaten bir top bile gelmiyor. Gol! Bravo Akcatepe, bravo bravo. Hay anas. Sıçarım böyle işe ya. Özen Ekşi maçta sakatlandı. Kafa ve muhtemelen 5. Tövbe estağfurullah. Oyuncu alalım da. Ya bu ne? Paramız yok. Ver böyle bir yetenek oyuncuları.
Röportaj. Sonraki maça çıkabilecek kaç kaleciniz var? 4 mü? Anadolu bildim lan kafada sana. Türk mü lan? Bu gerçek var. Ben bunu alırım. Lan Türk mü lan? Şimdi 13 dakika olmuş bile. Teklif. Kaç? Yo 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 Yalman Yalman. Ya Başaran mı oynuyor? Başaran buraya geçecek, Yalman buraya geçsin. Sonra Akçatepe iyi oynuyor Kılıçlı'nın yerine. Kılıç yerine geçsin. Dalman yine antrenmanda sert oynuyor. Bana ne? Sanırım yeni bir kulüp arayacağım, forma giymem gerekiyor. Lan si. Tamam gitsin bize ne? Tamam git, kimdi o? Gitsin kimse. Başaran oynayacak orada. Tamam sağ taraftan Başaran iyiydi. Özkan Gonzalez. Mükmemmel.
Ya kaymasana. Ben sana kay. Okey. Mükemmel. Mükemmel. Oğlum hadi üstüne. Tekrar tekrar. Şöyle uzun oynadık. Bravo. İptal. Şöyle vuracak. Hayır. O düz dönecek. Hakem oyunu. Gonzales sen mutsuz musun lan? Pardon. Erken topu dikti yere. Hadi lan. Atarsın. Lan ay ben senin ya Akbay. Ayağını sok. Akbay mı vurdu? Akçatepe nerede? Ta nerede oynuyor? Ah. Hayır. Ara pas büyük. Ya yeter anasını ya, yeter yeter. Yüreğimden yaralanıp ismini. Yalvar sen öldün bu kardeşim. 17 dakika oldu lan hala. Uzun bir video oldu arkadaşlar bu. Ama olsun. Neden bizim takımımız? Star gel lan. Eyvallah. Dön lan. Aferin lan. Lan hay ben senin. Bu da son maç olsun. Hadi sonra kapatalım. Denizli Akçepe.